Şanlıurfa'mızın gelişimi ancak aileyle mümkündür. Ailenin temel direği de kadındır. Dolayısıyla Büyükşehir Yasası'ndan sonra belediyelerimiz kadına daha fazla önem vermeli. Kadına yönelik projeler, kadını geliştirebilecek, eğitebilecek, meslek sahibi yapabilecek ve her koşulda desteğini sağlayabilecek yeni projelere ihtiyaç var. Kadını hayatın içine almalıyız. Ekonomide katma değeri yüksek ürünlerin üretilmesinde kadını baş aktör haline getirmemiz gerekiyor. Kadına ne kadar önem verirsek ailemizi o derecede güçlü kılmış oluruz. Kadın kendi ekonomik özgürlüğünü sağlamalı ve Şanlıurfa'nın gelişimine katkıda bulunmalı. Çünkü çocuğun ilk öğretmeni kadındır, annedir. Anneye ne kadar önem verirsek dolayısıyla geleceğimizi oluşturan çocukları da önemsemiş oluruz. O sebepten dolayı kadın destek merkezleri, kadın eğitim kursları, kadın meslek edindirme merkezleri, kadına yönelik istihdam projeleri, yeni fabrikaların açılması, yeni üretim atölyelerinin açılması ve birçok konularda, sosyal tesislerde ve belediye istihdamında biz kadını çalıştırmalıyız, kadına yol vermeliyiz, kadına yer vermeliyiz ve kadın Şanlıurfa'ya eli değdiğinde geliştireceğine inananlardan.